Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Günün iddaa tahminiyle karşınızdayım. Tek maç UEFA Süper Kupa maçı mücadelesini sizlere yorumlayacağım. Saat 10'da Manchester City Sevilla mücadelesi, güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Ama öyle bir gollü bir maç olacağını düşünmüyorum. Sıkıntılı oranlar baktığımda, analiz yaptığımda yani 2-1'lik bir şeyi var. 3-1'de taşınabilir ama 2-1 değerlendirilebilir aslında. Onun için ideal bir tercih sunacağım bu maçta. Cooper Norveç maçında yorumlayabiliriz. Lig kupası o da. Mücadeleler var. Şu an canlı oynanan maçlar da var. Bunlardan da vermeye çalışacağız. Şimdi yorumlayacağız. Bu tek maçı vereceğim sizlere. Gönül rahatlığıyla değerlendirebilirsiniz. İster tutturdan ister nesneden buradan. Ben mislen oynuyorum. Buradan analizimi yapıyorum. Şimdi bu maçı yorumlayacak olursak tek maç olarak Süper Kupa mücadelesi UEFA Süper Kupa. Güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Yorumlamadan önce videoyu durdurup emeğe saygısından videomuza like, yorum atmayı unutmayalım. Kanala abone değilsen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Taktik vesaire maç tahminlerinden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet değerli dostlar, bu Manchester City mücadelesi saat 10'da başlıyor. Canlı da TV 8.30'da, bilmeyenler için söyleyelim. Güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Çünkü Sevilla sıkıntılı. Yani bir takım, iyi bir takım aslında. Kadro yapı olarak da iyi. Dişe diş. Defans hattı da iyi. Sakat cezalar, Kevin De Bruyne yok. Yani City bunun şey yokluğunu çok arayacak. Kevin De Bruyne çok iyi oyuncu orta sahası. Deplasmanda zaten tanımıyoruz. Ama dediğim üzere sıkıntılı bir mücadele olacağını düşünüyorum ben. Defans hattı dediğim üzere çok iyi Sevilla'nın. İlk yarı bir beraberlik, ilk yarı üst üste şeylik çıkabilir. 1-2, 0-2 çifte şansını değerlendirin. Sevilla ilk yarı gol yemeyecektir. Gol yerse de yani yiyebilir de. City tabii ki baskıya dayanamaz ama yani City'nin baskısını ama kadro yapı olarak dediğimiz üzere Sevilla'nın defans hattı iyi. Yani dişe diş biraz orta alanda geçebilir. İlk 15 dakika, 18 dakika. Ondan sonra oyunu açar. İlk 15 dakikada maç belli olur. İlk 15 dakikada çok baskılı bir şekilde olursa ilk yarı 0.5 üstüne alın. Ama olmazsa dediğim üzere ilk yarı 0 bitme ihtimali kardeşçe düşünüyorum. Onun için sistem konuda bunu deneyin, 0'dan 2 Pardon arkadaşlar, 0'dan 1 3.40 oranı var. Sistem konuda bunu oynayabilirsiniz. Benim düşüncem 1 ve 4.5 alt, yani 1-0 2-0 City galibiyeti düşünüyorum. Bunu da yapabilirsiniz ama riskli, ama benim yani riskli değil aslında, biraz kafa yatkın ama nazaran 1 ve 4.5 alt idealdir. Evin 1.5'unda alabilirsiniz. En az 2 gol bekliyorum Manchester City'den. Bu kadro yapı olarak da yani dediğim üzere Sevilla'dan biraz üstün. Bakın düşüyordu oranı, değerlendirebilirsiniz. Manchester City en az 2 gol bulur. Kendi evinde bakın 2.5 gol üstü oranları da değişti. Üste yatkın maç. Zaten dediğim üzere ya 2-0 ya da 3-0'da kalacak. 1.81 3.40 bakın değişiyor. Çok diktikte değişiyor. Korner olarak da maç boyu 8.5 üst korner düşünüyorum arkadaşlar. 8.5 üst kornerini alabilirsiniz. Bu şekilde 1 ve 1.5 da alabilirsiniz. Hani 2 gol olacağını düşünüyorum. Zaten 2 gol olur. Manchester kazanır. 1 ve 1.5 da yapabilirsiniz. Bunu yapmayanlar aynı oran. 1 ve 4.5 alt ideal, 2-0 ya da dediğim üzere 1-0'da kalacak bir maç gözüküyor. Sıkıntılı bir maç. Herkes 2.5 falan almış. Bu maç patlar. Onun için dediğim üzere 1 ve 4.5 alt ideal. Korner almak isteyenler de maç boyu 8.5 güzel orandan 1.56'dan değerlendirebilirsiniz. Oran düşmeden 1.56'dan maç boyu 8.5 üst korner değerlendirebilirsiniz. Benim tercihim 1 ve 4.5 alt, ev sahibi 1.5 gol üstü. Manchester City 2 gol atar, 2-0 1-0 2-0 bir skor beklentim var. Değerlendirebilirsiniz onu da. Hani 3-1'e yatkın bir maç gözükse de ama 3-0'da da kalabilir. 2-0 ya da 3-0 arkadaşlar. 2-0 ya da 3-0 City galibiyeti. Bu şekilde bir beklentim var. 2-0 3-0. Cooper Norwich City karşılaşması iyi bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Cooper 2.98 oranı var. 1.78. Şimdi en son 1-1 bitmiş. Burada da korner bahisi olarak korner değerlendirin 9.5 üst. İlk yarı 4.5 5 korner olacağını düşünüyorum. Maç boyu bu şekilde 10.5 barajı var. Sizler 9.5 üst alın. 9.5 üst alın arkadaşlar. Bu şekilde düşünüyorum. 9.5 üste yatkın bir maç. Maç boyu 2.5 gol üstü. Toplam 3 gol olacağını düşünüyorum.
Toplam 3 gol olacağını düşünüyorum. 2.5 gol üstü. Burada 9.5 üst. Pardon bir dakika. Evet. 9.5 üst, maç boyu 2.5 gol üstü. Bu şekilde. Manchester City maçını dediğim üzere 1 ve 4.5 alt ev sahibi 1.5 gol üstü. Toplamda 2-3 gollük bir maç ama 3-1'e de çıkabilir. Maçın 15 dakikalık o dilim çok kendini belli edecek. 15 dakikalık dilimde ne olursa o şekilde çıkacaktır. Onun için bu şekilde ideal bir tercih 1 ve 4.5 alt değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Lütfen mesaj videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Herkese bol şanslar.